Gel kızım. Ah seni yerim ben, kurban oldum. Ah canım benim. Hı. Mama da aldım ona. Tamam, veriyorum. Ah canım benim. Kimi aradın?
Mehmet'e.
Dayını yok ortada. Gidin merak ettim.
Aa, aa, aa.
Evde be duymadı.
Belki çalmıştır birisi.
Yok, merak ettim.
Dayımı mı? Ay kim ne yapsın onu?
Niye? Onun da bulur belki. E, şey e, beğenen biri.
Bir ha, kısmeti vardır diyorsun.
Tabii herkesin bir kısmeti vardır.
<laughs>
Hadi görüşürüz Şelale abla.
Tamam, ben gelirse ararım seni.
Tamam tamam.
Ay. Ama ne kalabalık.